Merhabalar, Kınalı Eller Örgü Evi kanalıma hoş geldiniz. Bugün yine sizlerle bir farklı örgü modelimin anlatımını paylaşacağım. Modelimin ilmek kurulum sayısı 7 ilmekten oluşuyor. Şu şekilde 2, 4, 6 ve 7 tane 7 7 şeklinde taktıktan sonra 2 tane de kenar ilmeği ilave edelim ve modelimizin kurulumuna geçelim. Öncelikle örgümün arka yüzündeyim ve şu şekilde kenar ilmeğimi aldım. Kenar ilmeğimden sonra 2 tane ilmeğimi düz ördüm. Kenar ilmeğimden sonra 2 tane ilmeğimi düz ördüm. Ve bir tane ilmeğimi ters ördüm. Bir tane arada arttırma yaptım. İkinciyi ördüm, arttırma yaptım. Üçüncüyü ördüm, arttırma yaptım. Dördüncüyü ördüm, arttırma yaptım ve beşinciyi ördüm. Yani burada 5 tane ilmeğimi ters ördüm. Aralarında birer tane arttırma yaptım. Tekrar 2 tane ilmeğimi düz ördüm. Yine bir ilmeğimi ters ördüm, arttırma yaptım. İkinci ilmeğimi ördüm. Arada bir arttırma yaptım. Üçüncü ilmeğimi ördüm, arttırma yaptım. Dördüncü ilmeğimi ördüm, arttırma yaptım ve beşinci ilmeğimi. Tekrar iki tane ilmeğimi düz ördüm. Yine bir tane ilmeğimi ters ördüm, arttırma yaptım. 2 ördüm, arttırma yaptım. Üçüncüyü ördüm, arttırma yaptım. Dördüncüyü ördüm, arttırma yaptım ve son beşinciyi ördüm. Ve arada yine bir iki tane ilmeğimi düz ördüm ve kenar ilmeğim. Tekrar örgümün ön yüzüne geldim. Kenar ilmeğimi aldım ve burada iki tane ters ilmeğim var. Bu iki ters ilmeğimi ördüm. Kenar ilmeğimden sonra iki tane ilmeğimi ters ördüm. Ve bu 5 tane ilmeğimin arasına dolamış olduğum ilmeklerimi bu şekilde bırakıyorum ve uzatıyorum. Uzatma yapmak için arttırma yapmıştım. Şu şekilde 2, 4 ve 5. Ve bu 5 ilmeğimi geri tekrar sol şişime aldım. 5'ini birlikte topladım. 1. Bir arttırma yaptım. 2, tekrar üçüncüyü de çıkarttım. 5 ilmeğimden 3 ilmek çıkarttım. Tekrar aradaki 2 ilmeğimi ters ördüm. Yine 5 düz ilmeğime geldim ve bunu 1, 2, 3, 4 ve 5. Tekrar yine bu şekilde 5'ini birlikte topladım. 1, 2 ve 3. 5 ilmeğimin içerisinden 3 ilmek çıkartmış oldum. Ters ilmeğimi ördüm. Yine 1, 2, 3, 4 ve 5. Tekrar bunu 5 ilmeğimi birlikte topladım. 1, 2 ve 3 ve 2 ters ilmeğim, kenar ilmeğim. Örgümün arka tarafına geldim. Kenar ilmeğimi ve aldım. Ve kenar ilmeğimden sonra burada 2 düz ilmeğim oldu. Bu 2 düz ilmeğimi ördüm. Ve burada 5 ilmeğimden 3 ilmek çıkartmıştım. Bunu geri 5'e tamamlamak için bir arttırma yaptım. Ve buradaki 2 ilmeğimi, 3 ilmeğimi ters ördüm. Kenarda bir arttırma yaptım. 3 ilmeğimi ters ördüm. 4 oldu. Tekrar bir arttırma yaptım. 5'e tamamladım. Ve aradaki 2 düz ilmeğimi örgümün arka yüzünde olduğum için aradaki ilmeklerim düz. Tekrar bir arttırdım. 1, 2 ve 3 ilmeğimi ördüm. Tekrar yine bir arttırma yapıyorum. İlmeğimi 5'e tamamlamış oldum. Tekrar 1, 2, 3, 4, tekrar arttırdım 5. Ve tekrar örgümün ön yüzüne geldim. Burada bütün ilmeklerimi göründüğü şekilde örüyorum. Tersi ters, düzü düz. Ve bu kenarda arttırmış olduğum 5 ilmeğim de düz olduğu için bu 5 ilmeğimi de düz örüyorum. Bu şekilde 5'ini de düz ördüm. Tekrar 2 ters, 1, 2, 3, 4 ve 5. Yine 2 ilmeğimi ters, 1, 2, 3, 4 ve 5. Birinci modelimiz bitmiş oldu. Tekrar örgümün arka yüzüne geldim ve kenar ilmeğimi aldım. Kenar ilmeğimden sonra 2 tane ilmeğimi düz ördüm. Bir ilmeğimi ters ördüm. Yine ikinci modelimin kurulumundayım. İlk başa döndük. Tekrardan bir ters ördüm, bir arttırdım. Bir ters ördüm, bir arttırdım. Bir ters ördüm, bir arttırdım. Yani 5 ilmeğimizin arasında birer tane arttırma işlemlerimizi yapıyoruz. Tekrar 2 düz, yine 1, 2, 3, 4. 4 tane arttırma yapmış oldum 5 ilmeğimin arasına.
Ve tekrar örgümün ön yüzüne geldim. Kenar ilmeğimi aldım. İkinci modelimin kurulumundayız şimdi. Kenar ilmeğimi terslerimi ördüm ve yine bu aradaki ilmeklerimi bırakıyorum. Uzatma ve 5 tane ilmeğimi tekrar 5 ilmeğimden 3 ilmek çıkarıyorum. 1, 2 ve 3 bıraktım. Ters ilmeklerimi ördüm. Yine 1, 2, 3, 4 ve 5. Yine 1, 2, 3. Tekrar 2 ilmeğimi ters. Ve 5 ilmeğimi birlikte 1, 2, 3, 3 tane topladım. Tekrar 2 ters ve kenar ilmeği. Ve tekrar örgümün arka yüzüne geldim. Kenar ilmeğimi aldım. Yine 2 düz ilmeğimi ördükten sonra burada 5 ilmeğimden 3 ilmek çıkartmıştım. Bunu tekrar 5'e tamamlamak için bir arttırma yapıyorum. 3 ilmeğimi ters örüyorum. Tekrar bir arttırma yapıyorum ve 2 düz ilmeğimi örüyorum. Modelimiz bu şekilde ilerliyor. İkinci modelimin son sırasındayım. İkinci modelimi de tamamlamış olduk. Yine örgümün ön yüzünde bütün ilmeklerimi göründüğü şekilde örüyorum ve arka yüzde modelimin tekrar kurulumuna geçiyorum. Modelimiz arka yüzde kuruluyor. Yani arka yüzde arttırma işlemini yapıyoruz. Ön yüze gelince uzatma yapmış olduğumuz ilmeklerimizi bırakıp geri modelimizi uyguluyoruz. Modelim bu şekilde ilerliyor. Hemen şöyle bırakıyorum. Modelimin büyük halini sizlere göstereyim. Modelimin büyük hali bu şekilde. Ve burası arka yüzü ve burası da ön yüzü. Umarım anlatabildim. Umarım hoşunuza gitti. Bu ve buna benzer örgü modellerim ve örgü tekniklerimi takip etmek için kanalıma abone olursanız çok sevinirim. Kendinize iyi bakın. Sağlıcakla kalın.